Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PUBG New State'te yepyeni bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bugün yine solo vs solo girdim çünkü squad'da Fatih'e kasıyorum arkadaşlar. Belki bilmeyenler falan varsa şöyle squad'u da işaretleyelim. Squad'da inşallah güzel fightlar çeviririz diyelim. Bu arada videoya geçmeden önce şöyle kısacıktan şöyle küçük like atıp bir de kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız benden mutlusu yok dostlar. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Yani dediğim gibi squad'da Fatih'e kasıyorum dostlar. Umarım bu Fatih'e geçme çabalarım da boşa çıkmaz ve güzel bir şekilde Fatih'e varırız diyelim dostlar. Yani tek istediğim şey ilk sezon Fatih. Şöyle school'umuza doğru da ilerlerken abi gelenler var mı acaba? Kesinlikle gelen olacaktır. Şunu da kapattıktan sonra bir var. Evet şöyle bir var. Yani kesinlikle adam atlayacaktır buraya. Öyle düşünüyorum dostlar. Bakalım hemen ne olacak görelim. Şöyle ilk inersem ya benden aha döndü lan, korktum mu? Oha, bunları ben de görsem ben de korkarım ama kardeşim videodayım. Yani kaçmam imkansız. Zaten kaçan R yok abi. Bizde R yok. Neyse oğlum onu bunu boş ver. Seriden loot yapalım. Pompik ne abi? Yine de ver abi. Kısa sürede böyle bir iş yapmaya çalışırız. Abo, abo adamlar DP bulmuş. Ver aga ver lan, bir şeyler versene, kurban olayım sana lan. Lan ver artık bir şeyler. Şu an hala üstümdeler. Benimle aynı katta adam yok. Ses kasıyorum şu anda dostlar. Şunları sıkar. Çok iyi oldu bu, tamam. Bir de pompiki değiştirsem baya baya iyi olur dediğim gibi dostlar. Lan buradan aha üst geliyor. Kanka burada değilmiş, tamam burada değil. Şurada bir tek, neyse pusmak yok abi. Pusmak yok. Full rush devam ki. Aha sol. Sol. Aha sağımda. Dur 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 abi biraz prep. Press prefli prep prep prep. Oy çok güzel, tamam tamam güzel güzel. Bir an öldüremedim sandım ha vallahi. Şöyle tamam. Abi burada bayağı loot değil. Adam çok yani bayağı fight dönecek arkadaşlar yani ne diyeceğimi unutuyorum. Şu an oyuna bayağı kenetlenmiş durumdayım. Bakalım yani dostlar. Aha hala sıkan var. Şöyle bir lootlanmaya çalışalım hızlıca. Şu sağlık medkit'i de alalım. Yani bot mu? Lan adamlar öldü mü yoksa? Yok lan, daha adamlar ölmemişti. Daha çok kişi vardır da. Şöyle bir devam edelim bakalım dostlar. Yani adamlar ne yaptı ne etti de. Buradan bir kille ayrılmak istemiyorum. Yoksa daha video başlamadan çöp olur. Aga. Ahan burada mı lan yoksa? Şurada bir ses aldım. Bu arada kesinlikle ses aldım. Uzi'ye de uzatılmışı taktığım bayağı iyi oldu. %1 milyar adam var yani. Burada tek değilim arkadaşlar. Hala bir kille sürünüyoruz. Adam üst kattan mı denedi? Yok. Tamam şu anlık hala yok bir şeyler. Şöyle bir... Aha. Önümde misin? Keks ne haber ya? Neredesin kankam? Bir baksanız. Dostlar şu anda ciddi anlamda... Aha lan şuradan geçem... Lan şuradan bir geçemiyoruz mu ya? Ulan PUBG Mobile'de geçiliyordu. Bunda da geçilse ne olurdu da altta mısın? Aha alttan da yo. Aha geldi. Dur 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 dur. Seni şöyle bir bitireyim hemen. Tamam dur. Aa. Lan rushlıyor mu? Rushlamıyor. Bekle, altta mı lan? Neredesin aga? Aha gördüm, gel. Oy Güzel hasar verdi. Güzel hasar verdi. Bayağı güzel hasar verdi. Neyse şurada seriden bir canımı da topladığıma göre şöyle bir tık daha sanki saldırgan oynayabiliriz. Böyle atak tarafından falan. M24. Sonra alabiliriz aslında. Şöyle bir tık duralım. Hala adam var bakın. Bunu ya, lan Toki mi sıkıyor? Aa, Toki sıkıyor lan herhalde. Neyse dur bir saniye. Şu aa adam gözüküyor. Lan lan bir saniye lan, bir santimle adamı atamıyorum. Şu orak yer mi acaba? Dostlar bu orak size mi geliyor yoksa? Bu tam Allah adam hareket etti. Şunu tut. Şunu tuttun mu be kanka? Aa nane yedik. Dur. Allah belanı lan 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 dur. Nane yedirtecek bize. Lan lan oğlum Allah can bir. Kaç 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 vallahi can bir. Dostlar şu an biraz safe oynamam lazım. Oh relax olmam lazım. Bir saniye bir saniye. Şu kiti basayım kankam. Geleceğim. Vallahi araç mı? Lan üstümden helikopter geçiyor anasını evden. Neyse. Şunu bir basayım hemen. Lan bir helikopter bir git. Allah'ını seversen bir git. Üstümde. Daha bekle bekle. Ben senin biraz kanguruluğunu yapayım. Kanguru ne lan? Köstebekliğini yapayım kankam. Şu odaya da bakayım da. Kit mit neyse. Yani şu basket sahasından mı oynasam diyorum. Ses hala üstümde. Aynen atlamadı ya, atlamadı. Güzel. Aynen sağ tarafım. Tamam buradan bir safe safe oynayabilirim aslında dostlar. Yani bilmiyorum, bu adama da ölmek istemiyorum. Şu an güzel 3 kill çıkarttık. Kankam tamam duvardasın da yani bir Allah rızası için şöyle bir göstersen, seni alsam artık şu lanetli school'dan bir kurtulsam olmaz mı? Aha. Oha sıktı vallahi, neredesin kankam? Dur sana oynayacağım. Ya ben bunu öldürmeden buradan gitmem. Ulan videom çöp olacağını bilsem bile sana oynayacağım oğlum. Seni bırakırsam namerdim. Ya kanka sen de bir sıkıyorsun bir daha sıkmıyorum. Aha bir saniye dur, o başka bir şey yaptı orada. Ben hemen şu yan tarafa mı geçsem? Abo burada biraz açık gibi. Abi inşallah tek yemem. Lan çok mu açığım neyim? Abo bura çok açık. Ben bir yapayım en iyisi. Yaklaşayım yavaş yavaş. Abi burada mısın acaba? Lan oğlum neredesin? Bak sesin çok yakın geliyor. Direkt artık dalacağım bitir. Aa bu. Oy abi. Abi bu nasıl bir vuruştu abi? O da bana headshot attı herhalde. Oy bu arada efektler lan. Şırınga yok. İlk yardım kitinin şırıngası yok. <laughs> Neyse sallayın. Abi çok güzel vurdum. Adam bana bir vurmuş var ya. Yarım saat kendime gelemedim. O derece güzel vurdu. Bagili buraya gel Bagili. Ulan Bagili. Kankam vallahi bir ses alıyorum da. Sen inşallah bana rush atmıyordur. Yoksa bak nane yedirtirim. Burada koskoca school'u temizledik. Yani iyi kötü temizledik dostlar. Daha oyun yeni yani. 150 kişinin aynı anda buraya atlamasını beklemeyin. Bu arada oyunda 100 kişi var. Böyle bana gelip yazmayın. Abi oyunda 100 kişi lan sen kime rushlıyorsun? Abi oyunda 100 kişi var falan yapmayın da kanka bak bak seni var ya nane yedin. Bir de kaosmuş lan kaos. Ulan kaos, kaosla temizlemedik demeyiz. Vallahi çok iyi. Yani.
Yavaştan artık gidelim mi? Vallahi sıkılmaya başladım da. Abi aha lan. Yo, kimse de yok vallahi. Aha lan pencereden atladı. Şunu şöyle. Aa, son anda sola kırdı lan. Oğlum vallahi joystick kurtardı adamı. Şöyle bir sprey kankam. Bir tık sprey abi, bir tık sprey. Oo, kör ettim biraz. Kör ettim. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle 1 2 3. Oha artık barrel'da. Oha 3 mermiye nasıl düşmüyorsun ya? Artı 100 seviye yeleklerim mi var? Kaslarım mı var? Neyse şu bombayı ye kankam. Şu Allah belanı versin. Nasıl gitti oraya? Neyse o aşağı düştü o bomba da hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar biraz oyunun verdiği stres de var şu anda ama kusura bakmayın. Sizler de buraya kadar izlediyseniz şöyle like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Göster kankam. Oha! Lan yine yedin artık, öl be. Kankam vallahi çok uzattın ya. Bu mesele uzar ha. Yani bekliyoruz hala da şöyle bir tık göstersen. Reis neredesin? Reis bak hala yoksun. Bak vallahi sıkılmaya başlıyorum. En sonunda kafana kafana rush gelecek. Bir göster. Aha göster göster. Şöyle headshot body. Lan öl. Oha abi. Yemin ediyorum ping varmış. Allah'tan yemin ederim Beryl'a sövüyordum bak. Beryl'a sövecektim arkadaşlar o derece. Adam ölmüyor lan resmen. Bu ne biçim iş kardeşim? Anlamadım gitti valla. Şöyle gidelim. Abi sen ne arıyorsun burada? Vallahi bak o alırım paçanı. Kanka bak paçanı alırım, acımam. Bak bir de smoke mumok atıyor. Ya ben senin kafanı almadım mı şimdi? Bir saniye de oğlum adam seri oynuyor ha. Taktiksel oynamayı biliyor. Hadi bakayım adamsın. Ama benim kadar taktiksel oynayabilecek misin? Orası sıkıntı kankam. Şöyle bir tık göstersen sanki smoke içi vurur muyum? Neyse riske atmayayım. Bu aha bir smoke daha attı. Bende bomba yok abi. Molotof var. Molotof da gitmez herhalde. Adam artık alan dışısın. Çık be kankam. Aa ağaca geçti lan, kolunu gördüm. Seni şöyle. Aa dur lan, tamam gel ya. Gel kardeşim gel. Lan nereye? Lan nereye sıkıyorsun? Nereye? <laughs> Lan adam o kadar panik atak oldu ki. Buraya drone'um da gelmek üzere zaten, hemen o drone'u da alacağım da şu aşağıdaki adam niye bu kadar canımı sıktı benim ya? Kankam gösteriyorsan göster, göstermiyorsan çık git be oğlum. Oğlum nasıl yemiyor? Aha biri geldi. Seni şöyle alayım kankam. Bak gel buraya gel. Hemen drone'umu almaya çalışıyorsun ha. Yani sen hala deniyorsun ama yani bilmiyorum ki ne yapalım ne edelim senle. Göstermeyecekti zaten. Şöyle abi önümdeki de göstermiyor bu arada abi. Her yer dolu, her yer dolu. Ya, lan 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 nasıl abi, dağın tepesinden beri nasıl gördün ya? Oo. Evet dostlarım, şimdi tekrardan yepyeni bir elimize daha geçtik. Lan biraz önce ne kadar değişik, ne kadar kötü bir ölümdü o ya. Vallahi billahi dostlar anlamadım gitti. Neyse yani yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Tekrardan bir elimizde daha karşınızdayız. Novoropne'ye atladım dostlar. Belki böyle güzel killer falan. Bir win alalım bu el ya. Bir win alalım dostlar yani. Şöyle bakıyoruz abi şuraya. Lan oğlum giremedim. Bu arada arkadaşlar. Aha lan. Ha kimse yok. Aha dur lan dur. Lan duvar kenarı. Al lan, botmuş lan, botmuş lan. <laughs> Ulan bot bizi ne korkuttun be vallahi billahi kankam.
Dostlar yani şunu da demeliyim ki bu ele gelmeden önce bir jiroskopu full açtım. Normalde jiroskopu sadece dürbünde kullanıyordum. Artık jiroskopu full kullanmaya karar verdim. Birazcık eğitim de yaptım. Bu arada şöyle DP28'i bastığımız zaman 72 mermiye kadar alma kapasitesini artıyor arkadaşlar yani. Bu yüzden hem az an oğlum bir saniye prefle oynayacağım. Bir saniye. Aha arka geldi. Şöyle seni de indireyim hemen. Burayı da artık salacağım da ulan şunlar da bir beni bırakmıyor be. İlla gel beni öldür be Emirhan abi diyorsunuz. Neyse öldüreyim. Şöyle hemen alalım abi. Seni de lootlayalım. Artık yavaştan buradan gitmek istiyorum. Yani bakalım. Şöyle abi şuralarda da mı ses mes var? Oğlum bu ne? Bakın görüyorsunuz jiroskopu full açtım arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Yani bence gayet iyi arkadaşlar. 72 mermili DP 28'de şov zamanı dostlar. Devam edelim bakalım. Yani bilmiyorum. Şu an buradan gerçekten gitmek istiyorum. Zaten adamın da kaldığını falan düşünmüyorum dostlar. Pochinki'ye kadar geldik. Artık oyunun bir adam borcu var bize. Aha lan. Ha tamam. Şöyle iler. Aa dur, haritada ayak izi var. Haritada ayak izi var. Şöyle bir cover'ı alayım. Araba sesi de var. Ayak izi de var. Her şey bir arada valla. Bir tık burada fight çıkacak gibi duruyor dostlar. Hem kemerlerinizi sıkı tutun yani. Bunları söyleyeyim. Abi bir saniye de bu yoldan biri geliyor. Kankam sen ne yaptığını sanıyorsun be? Gel gel in bakayım. Oy abi DP nesin sen böyle ya? Adama bir headshot bir body attı bitirdi. Yemin ediyorum yükseltilmiş DP eşittir her şey dostlar. Bunu öğrenmiş olduk bu videomuzda. Yani gayet iyi. Yani şöyle bir ilerleyelim. Bu yan binada hala adam var mı? Ona da bir tık molotof deneyeyim diyorum. Evet ses hala alamadım ama. Şöyle bir tık şuradan bir molotof deneyeyim. Ondan sonra artık yani bilmiyorum rush atarız. Arabayı da böyle drop gelmeden alalım da. Aha araba. Aa sen kimin lootuna bakıyorsun be kankam? Öyle hemen gelip böyle lootları kıytırayım falan olur mu hiç? Olmaz. Tamam. Şöyle drop da düşmüşken bari drop'umuzu alalım. Öyle vın vın arkadaşlar. Go to alan, go to adam, go to rush diyelim dostlar. Yani bakacağız artık. Şöyle loot'umuza bakalım. Umarım AWP verir dostlar. Groza bence pek de iş yapmaz ya. Neyse şu mermilerini alalım abi. Yükseltilmiş DP gerçekten bu oyunda çok çok sardı beni. Yani bakalım arkadaşlar, bu arada video fikirleriniz falan da olursa yorumlarda yapmayı unutmayın. Şöyle bir de beğeniciklerinizi bekliyorum bu videoya da dostlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Neyse abi artık arabanın canı full, arabanın canı full. Lan durun oğlum, bir iki dakika durun, bir safe'e geçeyim. Ondan sonra fight'ı zaten atacağız sizlerle. Aha lan dur oğlum, oyun gidip gidip geliyor. Cihazımı bu arada soranlar oluyor hep Xiaomi Mi 10T arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Şöyle kit basa duralım. Tokilerde gerçekten adam vardı. Zaten biraz önce dağlardan inerken falan kestim bir iki orayı. Yani ama adamlar tek yemiyor arkadaşlar yani. M24'ün gazabı da bu işte. Neyse bekleyeceğiz artık arkadaşlar. Alanın cidden çok çok iyi bir konumundayız. Bu evleri iyi bir şekilde kullanırsak win garanti derken sen pompik mi? Lan pompalıyla adam kill aldı lan.
Oha reis, sen oynamayı biliyorsun herhalde ha. Lan nerede? Nerede? Yolda. Aha aha, gel gel. Sen pompalıyla ne biçim kill aldın öyle? Adam pompalıyla kill aldı. Sanki şu taraftan da hala gelenler var. Aha şu yolda bir tanesi var lan zaten. Dur dur. Lan nerede? Önümde değil. Aha burada, dur dur dur. Abi şöyle biraz da jiroskopu kullanalım değil mi ya? Dürbün açmadan jiroskop daha etkili arkadaşlar. Bunu da artık öğrendim. Yani jiroskop hakkında bana demek istedikleriniz varsa yazın arkadaşlar yani. Şöyle bakalım abi, hala gelen giden. Oğlum ne oluyor lan, kamera falan. Kamera diyorum lan. Jiroskop falan bir şeyler oldu orada. Ne? Aha lan lan lan, nereye geliyorsun oğlum böyle? Abi bu bot muydu neydi lan? Oha İspanyalıymış. Bilmiyorum bot mu? Adamlar vallahi güzel deniyor şu anda. Abi altıma ediyorum, altıma. Lan nerede? Aha araç mı acaba? Dur dur dur, araca binmeyin lan. Araç mı var? Ah ah lan demire geldi. Arabanın demiri var ya. Şöyle lan şuradan bir yeseniz var ya. Oyunun en iyi vuruşu falan çık. Abi DP almanın zamanı geldi herhalde. Ben şöyle DP'ye geçeyim yavaştan. Şöyle izleme şov arkadaşlar. İzleme şov izleyin. Hop lan hepsi arabaya çarpıyor. Görüyor musunuz parlamaları? Abi hepsi arabaya çarpıyor. Yok arabaya iyi demeye çattım ama. Aa lan lan nerede geldin? Lan oğlum neredesin? Abi nereden geldin? O kadar güzelim video nasıl boşa gider ya? Yapacak bir şey yok dostlar. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.